Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ne geldim. Hisar Mahallesi'nde arkamda görmüş olduğunuz bu villayı tanıtmak için buradayım. Şu anda e, konum olarak söyleyecek olursam öncelikle sizlere buradan çarşıya gitmek için harcayacağınız mesafe aşağı yukarı üç kilometre arkadaşlar. Buradan da Altınkum sahiline, üçüncü Koy plajına da gitmek isterseniz eğer yaklaşık beş beş buçuk kilometre mesafeyle erişim sağlayabileceksiniz. Arkadaşlar bölgedeki en uygun villalardan bir tanesi, şu anda çok fazla satılık villa da yok bu fiyatlara. üç milyon üç yüz bin T L rakam isteniyor burada e, bu villamıza. Şöyle dış cephesine baktığımız zaman sarı ve antresit gri'nin açık ton rengini kullanarak güzel bir montalama çalışması yapılmış. Otomatik panjurlu doğalgaz tesisatının hazır olduğu üç artı bir ebeveyn banyolu bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Ön tarafımız yol. Buradan bu şekilde ön tarafa doğru bağlanan bir yol devam ediyor. Ve şu yan tarafı da gösterir misin Baran? Bak mesela evlerimiz bu şekilde devam ediyor. Yan tarafta da var. Burada mesela temeli atılmış ama yapılmamış. Bu yol baştan sona kadar devam ediyor. Buradan da ana yola bağlanıyor arkadaşlar. üç artı bir bir villa. Arka cephe değil, ön cephedeyiz. Kendine ait müstakil bir girişi var. Kendine ait müstakil bir bahçe alanı var. Arka tarafta da evlerimiz var ve arka tarafta şuradan mesela yakınlaşırsam Baran, arka tarafta da yapılan inşaat var. Orada mesela düz yol var ama burada henüz yapılmadı. Tabii ki de yapılacak. Şimdi burası sıfır bir villa arkadaşlar. Daha yeni bitti inşaatı. Şu anda satışta üç milyon üç yüz bin T L'den satışta. Bu rakam üzerinden pazarlığımız da mevcuttur. Onu da söyleyelim sizlere. Şimdi Amerikan mutfak, bir açık mutfak, salon mutfağımız var arkadaşlar burada. Bir adet kapımız var. İkili açılabilir şekilde dış veranda alanına çıkabiliyoruz. Burada bir adet penceremiz var ve mutfak alanında da yine bir pencere bırakılmış. Yaklaşık yirmi beş metrekare genişliğinde sadece şurada bir salon kullanım alanımız var arkadaşlar. Girdiğimiz gibi salonu açıyoruz. E, kapı, kapı direkt salona açılıyor. Bunu mesela çok istemeyen müşteriler var. Şuradan hemen bir tane hem vestiyer hem de kitaplık şeklinde bir bölme yapıldığı takdirde burada bir antre oluşturabilirsiniz kendinize. Onu da söyleyeyim. Burada da köşe tarafa bırakılmış bir mutfak alanı var. Aslında L şeklinde gelmiş mutfak ama burada da yine böyle bir ada mutfağı andıran bir tezgah çalışması yapılmış. Alt tarafa da dolap bırakılmış. Güzel olmuş aslında. Çünkü burası belki yetersiz gelebilirdi dolap sayısı olarak. Buzdolabı yerimiz hazır. Ee, ankastre set yerimiz hazır. Burada bulaşık makinesi için yerimiz var. Zaten burada da penceremiz vardı arkadaşlar. Full otomatik panjurlu hepsi. Burada da bir merdiven altı lavabomuz var. Ve buradaki lavabonun iç kısmına da, yani en son görmüş olduğunuz duvar tarafında da ne yapılmış? Oraya bir çamaşır makinesi için yer düşünülmüş. Yani üst katlara çok fazla çıkmadan alt katta hem çamaşır hem de bulaşık makinesi için yer olduğunu da söyleyebilirim sizlere. Yukarıya doğru çıkarken arkadaşlar sensörlü spot aydınlatmalarımız var merdivenlerin yan tarafında. Çıkış yaptığımız gibi hemen karşı tarafımızda da bir duşakabin alanıyla ortak kullanım banyo lavabo alanı mevcut. Buradaki duşakabinimizin sağ tarafı sabit. Bu şekilde soldan açılır kapanır bir duşakabin yapılmış. Yağmur sensörlü duş başlığı setimiz var. Şuradan bakalım. Visan markanın gömme rezervuarı kullanılmış ve burada da güzel bir Hilton lavabo seti bırakılmış arkadaşlar sol tarafa hemen. Şimdi buradaki arsalarımızın metrekaresi çok büyük olmadığı için maksimum çıkacak olan metrekare bu arkadaşlar. Şimdi artık öyle bir piyasaya geldik ki üç buçuk milyonun altında zaten elle tutulur villalar yok. O yüzden mecbur artık bu fiyatlara bu tarz daha minimal, daha küçük böyle kooperatif yerleri olsun, işte arsası küçük yerler olsun, artık maksimum bunlar denk geliyor. Şimdi doğalgaz tesisatımız hazır demiştik zaten. Burada her odada çıkıntıları var. Yani kalorifer döşeyip kat kaloriferlik olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu odadan bir adet küçük balkonumuz var. Oraya da çıkışımız bulunuyor. Yan cepheye bakıyor bu balkonumuz. Buradaki odamız da yaklaşık on on bir metrekare civarında arkadaşlar genişliği var. Ama ana yatak odamız burası. Buradaki odanın boyutu da metrekaresi de çok iyi. Hem burada bir ebeveyn banyosu da mevcut. Yatak başlığı için burası düşünülmüş arkadaşlar. Dolap büyük ihtimalle karşıya gelebilir. Burada televizyon için yer bırakılmış. Şimdi videoda gördüğünüz bazı eksikler vardır. Mesela şu e, göz alabiliyor. Bazı yerlerde süpürgelikler kırılmış. İşte fayans kırılabilir. İşte kapı çizilebilir. Bunlar hani gelirsiniz burada evi bakarsınız, görürsünüz, beğenirsiniz. Beğendikten sonra, anlaştıktan sonra bunlar size eksiksiz bir şekilde zaten verilecektir. Onu da söyleyelim öncelikle. Çünkü sıfır bir ev alıyorsunuz. İlla ki girişlerde, çıkışlarda usta hataları olabiliyor, eksikler olabiliyor. Yani bunlar eksiksiz bir şekilde giderilip size teslim edilecek. Onu da uyarmasını yapayım. Orada da bir ebeveyn banyolu yatak odamız vardı. Ve son olarak da en üst katımızda Bir odamız, bir adet de teras katımız var arkadaşlar. Burada mesela süpürgeliklerimiz biraz zarar görmüş. Ee, bunlar mesela şuradan sökülmüş. Bunlar dediğim gibi hepsi yenilenecek. O şekilde teslim edilecek sizlere. Burada da yine bir on iki metrekarelik güzel bir odamız var arkadaşlar. Buradan da hem teras alanına, pardon, yatak odasından teras alanına da çıkışımız var. Ortak kullanım koridor alanından da yine teras alanımıza çıkışımız var arkadaşlar. Şimdi bu fiyatlara ben hani maalesef bu bütçeye sahibim ama biraz da olsun büyük ev istiyorum. Ne yapabilirsiniz? Burayı bir pazarlık yapıp güzel bir fiyata düşürebilirsiniz. Pazarlık yaptığınız fiyattan itibaren de şöyle göstereyim Baran. Burada mesela bir mutfak alanı yeri var. Yani buraya bir mutfak tezgahı yaptınız. Pergüle ve cam balkon ile kapatıp burada mesela kendinize ekstradan bir oda daha yaratabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Baran, şu köşeye gitmeni istiyorum. Bu köşeden şöyle bir denizi gösterelim mi? Buradan çok güzel bir deniz manzaramız var. Biraz da olsun yaklaşalım. Oradan gün batımı keyfi de çok güzel olacaktır. Mesela Baran yaklaşıyor şimdi. Tabii ki siz buradan videodan nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama buradan çıplak gözle baktığımız zaman gayet güzel bir manzaraya sahibiz. Yani en azından denizi görebiliyoruz. Öyle düşünebilirsiniz. Buradaki villamızın cephesi arkadaşlar bu tarafa bakıyor. Ön cephesi. Bu da nedir? Ee, doğu cephesindedir. Batı cephesini göremiyoruz. Sadece buradan görebiliyoruz. Yani evimiz gün boyu ışık alan bir ev. Zaten ön cephe, ön tarafımızda yol yapılacak. Bu rakamlara alabileceğiniz artık son yerler arkadaşlar. Yani üç iki yüz, üç iki yüz elli, üç üç yüz, üç üç yüz elli, üç buçuk hep böyle bu civarlarda, bu rakamlarda devam ediyor ama seçenek olarak çok fazla da aşırı derecede bir seçenek yok yani. Onu da sizlere söyleyeyim. Bundan iki ay, üç ay sonra yaz dönemine girdiğimiz zaman ise bu fiyatlara hiçbir şey bulamayacağız. Hani üzücü bir şey söylüyoruz ama gerçekten hani almaya niyeti olanlar için söylüyoruz özellikle. Gerçekten ellerini çabuk tutmaları gerekiyor. Yoksa yazın şu anda mevcut bulunduğunuz paranın üstüne eğer bir para ekleyemeyecekseniz gerçekten bu fiyatlara yetişmeniz çok zor olacaktır diye düşünüyoruz. Yani bunlar bizim öngörüşümüz, bilginiz olsun. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeydik. Ön cepheli üç artı bir kooperatif villalarından bir tanesini gezdik sizlerle birlikte. Buradaki en uygun villalardan bir tanesi arkadaşlar üç milyon üç yüz bin T L'ye satılıktır. Bu rakam üzerinden de pazarlığımız mevcuttur. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.